E, Torbalı arasındaki karanlık yol gibi ise bir müddet daha devam edebilirim ama Finike'yi çıkartamam büyük ihtimalle. Yani Ölüdeniz'in e, inişi var, tırmanışı var deniyor. O yüzden Ölüdeniz biraz beni tedirgin ediyor. Ama görmek de istiyorum. Merak da ediyorum. Yani o sığ suların nereye kadar gittiğini merak ediyorum yani. Marina var yan tarafımızda. Orman içlerine geçtik. Sanırım e, Göcek'in içerisindeyiz. Göcek Marina olması lazım burası. E, Dalaman Bisiklet Derneği'nden bana yardımcı olan Muhammed e, sanırım burada çalışıyor. Teşekkür ediyorum bu arada. Başarılar da diliyorum. Evet, petrol ofisinden mola vereceğiz. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Ciao.